Ay ananı sikeyim senin ben! Basat diyoruz lan sana! Sönme anama sönme! Çık lan içeri oynamıyoruz çık içeri! Yok ya! Bana mı kapatıyorsun lan sen? Yalla! Geri bas lan! Geri bas lan! Aga ne oluyor sana aga? Gel lan Lan bana bak bir daha bu çocuğa elini kaldır senin elini kopartırım. Şaka yapıyorlar abi! Yapmayacaklar lan! Yapmayacaklar! Bundan sonra kimse bu çocuğa bir tane fiske bile vurmayacak. Elini kaldırmayacak. Kimse bu çocuğa bir iş yaptırmayacak. Anladın mı beni? Abi benim için önemli değil. Benim için önemli lan! Benim için önemli! Ne oluyor kardeşim? Hayırdır? Nedir senin derdin ya? Hayırdır? Ha? Ne yayılanı ne, ne konuşuyorsun yarrağım? Ben bu çocuk gibi otokatları tokatları yememek için kendimi yaktım lan! Bir senelik cezamı dört sene yattım lan! Bu çocuğu ezdirmem size. Ya herkes senin tecrübeni yaşayacak diye bir şey yok ama değil mi? Lan konuşma! Konuşma lan! Tamam lan onu çıkarmayın Büyütme.